Saray sosyetesinin lideri Erdoğan diyor ki, bu ekonomik kurtuluş savaşından milletimizi zaferle çıkaracağız. İyi de kardeşim, ne oldu da Milli Kurtuluş Savaşı'nı vermeye başladı? Bu ülkeyi düne kadar başka birisi mi yönetiyordu? 20 yıldır sen neredeydin? 20 yıldır neredeydin sen? Bir Türk lirası 1 dolardı neredeyse başladığında. Ne oldu da 12 bin lira oldu birdenbire? Milli Kurtuluş Savaşı veriyormuş. Geçiniz bunları. Millete gaz vermeyi de bırak. Otur adam gibi görevini yap. Sana söyledim. Ders verdim, dersini çalış. Ne yapacağını söyledim sana. Ve şöyle diyor. Mandacı iktisatçıların reçetelerine itibar etmiyoruz diyor. Ya Allah aşkına ya. Ya söylediği sözün anlamını biliyor mu acaba? Ya düşün, ihale yapıyorsun, dolar bazında yapıyorsun. İhaleye alan vatandaş Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, veren Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kurumu dolar bazında. İhtilaf çıktığı zaman neresi yetkili? Londra'daki tahkim mahkemeleri yetkili. Bu mandacılık değil mi kardeşim ya? Bunun altına sen hangi yüzle imza attın? Hangi yüzle imza attın? Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerini bıraktın, Londra mahkemelerini seçtin. Neden? Çünkü dolarla ihale alanlar yarın iktidar değişirse başımıza bir şey gelmesin diye. O dolarla ihale alanların başına çok şey gelecek. Milletin hayrına ne gerekiyorsa onlar gelecek. Milletin hayrına. Bu milletin fakirin fukaranın hakkını soracağım. Hakkını ve hukukunu sonuna kadar soracağım.